Eğer ben senden önce geberip gidersem cenazeme o Fethiye'den aldığımız çiçekli gömleğinle geleceksin.
Ya hayır.
Bir de, bir de, bir de, bir de sarhoş geleceksin. <laughs>
Cenazende bile benimle uğraşamazsın ya.
Bitmedi, bitmedi, bir de, bir de, bir de. Bu şarkıyı çalacaksın.
Hadi baba gene yap, gene yap, baba gene yap. Hadi baba gene yap, gene yap, baba gene yap. Hadi baba gene yap, gene yap, baba gene yap.
Abla.
Ha.
Hadi baba gene yap, gene yap, baba gene yap.
Seni çok seviyorum.
Hani bana yalan söylerdin ya baba.
Aptal herif. Ben de seni çok seviyorum.
Özgür kırlangıçlardan söz ederdin ya. Çok paramız olacağından baba. İşlerin iyi gideceğinden söz ederdin ya. Hadi baba gene yap, gene yap, baba gene yap. Hadi baba gene yap, gene yap, baba gene yap. Yeah yeah. Hadi baba gene.